Bünyoş, kocacığım, kara şimşeğim, Gonyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanımız.
Yapma Nurten ya. Yapma Nurten. Vallahi yapma ya.
Bünyoş, çok bebem geldi.
Ha, hakikaten bebe yapak değil mi? Hemen yapalım değil mi?
Ha, hadi gel lan. Ha, hemen yapalım lan. Hadi.
Ya bırak kız. Allah Allah, delirdin mi sen ya?
Niye lan?
Hala niye diyor kız? Allah Allah, ben salak mıyım Nurten? Anlamıyor musun zannediyorum beni kandırmaya çalıştın ha? Hayret bir şey. Dışarıda yüzümü parçık pinçik et. Paramparça et suratımı. Şimdi bebe yapalım. Oldu ya. Ayıp kız. İnsan şu durumda kocasının yanında olacağına şu yaptığın hareketlere bak ya.
Ama Bünyoş sen de beni çok yalnız bırakıp durun.
Ben mi seni yalnız bıraktım Nurten?
Hı.
Ya Allah'ından kork Nurten ya. Şey gibi, çete gibisiniz ya. Anan kardeşin sen. Kayınbabamla beni öldürüyordunuz neredeyse ya.
Bünyamin, sen kimin tarafındasın?
Bak ya hala soruyor kimin tarafını tutuyorsun diye. Ya herhalde kayınbabamın tarafını tutacağım.
Kayınbabanın tarafındasın ha?
Kayınbabamın tabii ki.
Ha.
Ya vallahi her şeyi bırak bak, tamam mı? Her şeyi bir kenara at. Yüzümü falan paramparça ettin. Ya sen bir aplasın ya. Elini vicdanına koy ya. Beni sinirden vicdan yerini bile şaşırttırdın yani. Elini vicdanına koy insan. Orada Kemal çocuğu kapatmışlar bu odaya, tamam mı? Çocuk hayvan gibi orada ne olduğu belli değil çocuğun. Ne yediği ne içtiği belli değil. Onlar düşünmüyor. Hala bebe deyip bebe deyip durun ya. Ayıp vallahi ayıp. Ben eniştesi olarak... Allah ya.
Sen şimdi 40 yıllık kocana karşı laf mı deyip durun ha?
Ben dediğimi dedim Yusuf. Bu inadınla çocukların da hayatını heba edip durun. Ya bırak evleniversinler işte. Bildiğimiz, sevdiğimiz kız.
Lan beni bak. Hüsnü Gül'ün Kamuran'a ettiğini ne çabuk unuttun.
He şimdi de gil mi güteceğiz? Olmuyorsa olmuyor Kamuran'ın işi. Bırak bari Kemal'le Hilal evleniversinler.
Kalk git başka yerde yat. Benim sinirimi, asabımı zıplatma. Yürü.
Öyle mi? Sen demesen de ben bu gece burada yatmam zaten.
Sen yine Kemal'i bırak da bana söyle. Bebe yapacağım mı, yapmayacağım mı?
Allah Allah, yapmayacağım ya, zorlama, yapmıyorum.
Niye?
Niye diyor hala ya? Niye biliyor musun Nurten?
Ha?
Doğal değilsin Nurten.
Ben.
Evet, organik değilsin. Kadınlığını kullanıyorsun. Ben her şeyi anlıyorum. Ha, toplama araba gibisin aynı. Ne değil, flüt.
Al o zaman sen bunu çal.
Ya kız!
Yürü git nerede yatıyorsan yat.
4 yıllık kocanı odadan mı kovdun şimdi?
Kovdum indi.
Çık.
Ha, tamam.
Battaniyemi de alırım.
Al.
Annemin battaniyesi zaten.
Al.
Kendim getirdim bunu.
Ha, iyi. Ne yapıyorsun lan?
Korkma korkma, seninle kavga edecek değilim ben. Mumlar evi yakarsın sen şimdi. Mumları söndürdüm. Bir kere de söndürürüm mumları.
Hı.
Tamam.
Hı.
Kendi başına takıl hadi bakalım.
Sağ ol. Sen de.
Akşam akşam. Hayırdır ana ya akşam akşam?
Kayınbabam beni odadan kovuverdi. Sen ne yaptırın öyle elinde battaniye yastıkla?
Nurten'e sinirlendim ya. Odayı terk ettim. Madem sen geç yat Nurten'le.
He, sen de kayınbabanla yat bari.
İyi artık yatarız. Oldu. Hayırlı akşamlar.
Sana de, sana de.
Sağ teşekkürler. Oldu.
Güle güle.
Ne oldu lan? Geri dönüverdin değil mi? Tamam lan, kızmayacağım sana. Aşk tutamaçlarından da tutturuvereceğim. Bebe de yaptırıvereceğim. Yani kavgayı uzatmayacağım.
Bu edepsiz.
Ana? Ha, ana kız sen nereden çıkıverdin?
Baban odadan kovuverdi.
Ha. Gel hadi birlikte yatıveren. Ha?
Ne o? Sen de ikna edemedin herhalde Bünyoş'u.
Babamla yatıversin, aklı başına geliversin.
He.
Hadi gel. Biz de seninle yatıveren.
Gel kızım.
Oh.
Oy kurban olurum.
Güzel anam.
Ne geldin la gene?
Kayınbaba benim ya.
Ha. Hayırdır?
İkna edemedim ya. Acı bin aç. Kime çektiyse.
Anasına. Ben de ikna edemedim. Hatta yataktan kovdum.
He gördüm. O dedi zaten git babanın yanında yat diye. Anam dedi.
Ya hadi geç yat.
Tamam.
Bırak onu, onu bırak.
Var mı yorgan?
Yogan var.
Ya ben o tarafta yatamam, alışık değilim burada ben.
Basma üstüme.
Nasıl geçeceğiz buradan ya?
Basma lan.
Tamam baba korkma ya. Allah Allah. Hadi ben biraz deli yatarım. Şey yaparsam uyandır baba.
Hadi bakalım.
Yatakta vallahi nasıl yayla ya.
Tamam lan kımıldanma.
<laughs> Tamam tamam yattım hadi.
Kımıl kımıl kımıl. Hey.
Hadi.
Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol. Sağ ol babacığım. Kayınbaba. Baba. Kayınbaba. Ay vallahi bayılacağım ya. Hem oğlu hem boğacak ya. Ay Nurten Allah cezanı versin Nurten. Of. Anam çorap nasıl çorap ya? Kayınbaba. Bittim ya. Kaç oldu saat? Allah. Kayınbaba yine başladı ya.